Selamlar. Deneyap öğrencilerine kendimden katabileceğim en büyük değer öğrenmeye ve öğretmeye olan tutkum olacaktır. Hayatım boyunca ben teknolojiyi sadece bir araç olarak görmedim. Bunun yanında topluma fayda sağlayacak çözümler üretmek için her zaman bir fırsat olarak gördüm. Ya bu düşünceyi de onlarla paylaşırdım. Teknolojiye daha geniş bir perspektiften bakmalarını sağlardım. Bunun yanı sıra e, problem çözme ve yenilikçi düşünme konusundaki kararlılığım öğrencilerime ilham olacaktır diye düşünüyorum. Kendimi sürekli güncel tutmaya çalışan biriyimdir. Ayrıca e, karşılaştığım her zorluğu birer öğrenme fırsatı olarak görmeye çalıştığım bu yaklaşımım onlara başarısızlık karşısında asla pes etmemeleri gerektiğini gösterecektir diye düşünüyorum. Fikirlerini hayata geçirmeleri için onları teşvik ederdim ve hayata karşı özgüvenli ve cesur olmaları için elimden geleni yapmaya çalışırdım. Rol model olabileceğim en önemli özelliklerimden birinin de takım çalışmasına verdiğim önem olduğunu düşünüyorum. Deneyimlerim boyunca bir ekibin ortak çalışmasının, işbirliğinin gücüne inanarak çalıştım. Buna örnek olarak bir TÜBİTAK sürecimiz oldu ve güzel bir ekip çalışmasıyla ortaya güzel bir ürün çıkarmıştık. Bu düşüncelerimi ekibimle, öğrencilerimle paylaşarak onlara nasıl etkin çalışabileceklerini ve farklı fikirlere açık olmaları gerektiğini aktarabilirim. Ayrıca teknolojinin sadece bir kariyer seçeneği değil, aynı zamanda sosyal sorumluluk projelerine katkı verilecek bir araç olduğunu da düşünüyorum. Bu yüzden öğrencilerime e, teknolojiyi topluma faydalı projelerde nasıl kullanabileceklerini de aktarmaya ve öğretmeye çalışırım. Örneğin çevre sorunlarını çözmek, engelli bireylerin yaşam kalitesini artırmak veya eğitimde fırsat eşitliği sağlamak için teknolojinin kullanımı konusunda projeler geliştirebiliriz. Son olarak öğrencilerimle olan iletişimimde her zaman dürüst, açık ve onları destekleyici bir tutum sergilemeye çalışırım. Onların hayallerine destek veren bir mentor olarak kendilerini geliştirebilecekleri bir ortam yaratmayı ve hem teknik hem kişisel anlamda kendilerini geliştirmeleri için yol göstermeyi onlara taahhüt ederim. İşte bu değerlerle birlikte öğrencilerime katkıda bulunmayı ve onların hayatlarında kalıcı bir iz bırakmayı amaçlıyorum.